Arkadaşlar merhaba. 11. sınıftan 12. sınıfa geçen tüm öğrenci arkadaşlara Türkçe adına şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Ben acaba bu yaz tatilinde ne yapabilirim sorusunun cevabı olsun bu. Kesinlikle Türkçe dil bilgisi kısmını bu yaz tatilinde halledelim arkadaşlar. Bununla alakalı gerekli özel derslerinizi alabilirsiniz. Gerekli videolar izleyebilirsiniz ya da gerekli çalışmaları yapabilirsiniz. Eylül ayı itibariyle de mutlaka her gün bir tane Türkçe branş denemesi çözmeyi alışkanlık haline getirmek için zamanımız olsun. Ve ondan sonraki tüm periyotta da Türkçe branş denemesini çözelim. Bu ilk ödeviniz olsun size. İkinci olarak yapmanızı istediğim şey şu. 40 tane Türkçe sorusunu lütfen an itibariyle artık 40'tan geriye doğru gelerek ve iki parça halinde çözün arkadaşlar. 40-20 ve 21 arasında iki parçaya ayırmış şeklinde çözün. Bunu da alışkanlık haline getirin. Eşit ağırlık öğrencileri ve sözel öğrencileri için ben edebiyatta ne yapmalıyım sorusuna yaz tatilinde arkadaşlar şunu söyleyeyim, şu an için hiçbir şey yapmayın. Sadece Türk edebiyatında sinemaya uyarlanmış olan filmler var. Bunları internet araması yaparsanız eğer çok rahat ulaşabilirsiniz. Ya da ben bununla ilgili daha sonra bir video çekebilirim. Mutlaka onları izleyin. Çünkü sezon içerisinde birçok roman özeti karşınıza çıkacak. Birçok yazar karakter ismi çıkacak. Bunları şu anda hallediyor olmak, en azından okuyamasanız bile izlemiş olmanız size çok büyük artı kazandıracak. Edebiyatı şu anda oturup harıl harıl ezberlemenize hiç gerek yok. Daha çok uzun bir zaman dilimi var. Önce TYT Türkçeyi halledelim diyorum. Kolay gelsin. İyi günler. Görüşmek üzere arkadaşlar.